Kanka yüz bin dolar verseler yirmi dört saat boyunca aralıksız bir şekilde ağzına en çubuğu alır mıydın? Her türlü alırdım kanka, yüz bin dolardan bahsediyoruz da o müzik sesi ne lan öyle? Ben mister Beast, sizin bu iddianızı kabul ediyorum. Önümüzdeki yirmi dört saat boyunca ağzınıza en çubuğu alacaksınız. Olamaz. Kanka yardım et. Kanka geçen gün Samet var ya altına sıçmış, biliyor muydun bunu?
Oha, harbi mi?
Dur la dur, hoca geldi. Evet çocuklar, yeni bir dönemden daha merhabalar. Bugün kabusunuz, e, şey, e, öğretmeniniz olmaya geldim. Ders işlemeyeceğimizi düşünen var mı acaba?
Bence işlemeyiz hocam.
Bok işlemeyiz ama. Açın bakalım sayfa yirmi biri. Samet sen oku paragraf, siz de özet çıkarın. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç yanına dört yüz.
Hocam sakin olun, daha ilk gün.
Kes! Yine bir dikkatsizlik, yine bir kaza. Ben Efe, bu haftaki Minecraft haberlerine hoş geldiniz. İstanbul'daki dikkatsiz bir sürücü traktörüyle tren yolunun kenarından rampadan hızlanarak uçtu. Ve onuncu katta Valorant oynayan Huzeyfe'nin evine daldı.
Önden gideceğim.
Artık nasıl traktörle o kadar uçtuysa, onuncu kata girdiyse ya bilim insanları bile açıklayamıyor olayı.
Tamam. Yok, smoke şey atacağım. Heaven atacağım. Tamam. Ra round'u alacağız. Agresif oynamayın. Ne oluyor oğlum? Ya ne yapıyorsun?
Of.
Oğlum bir Valorant oynayayım dedim. Ne yapıyorsun ya?
Olaydan sonra sürücü ne kadar pişman da olsa ev sahibi onuncu kattan M L G yaparak yan binaya atladı ve
Ya of, ben ne yaptım ya?
Ya gel buraya eşek sıpası seni.
Ben nasıl bir yere geldim?
Ne yaptın lan? Bir oyun oynatmadın.
Ey, ey dur dur dur, yanlışlıkla oldu.
Bir oyun oynatmadın. Gel benimle eve gel.
ev sahibi sinirden sürücüyü falakaya yatırdı. Ya falaka, cidden falakaya yatırdı.
Sen mi kırdın lan evime? Oğlum bir Valorant oynattırmadın lan.
Dur abi dur.
Rank atlayamıyorum lan sizin yüzünüzden.
Dur.
İşte bunlar da olaydan sonra kişilerle olan röportajlarımızdan çıkan konuşmalar. Huzeyfe Bey, onuncu kattaki evinize traktörle girilmesinden memnun musunuz?
Yani öncelikle hiçbir şekilde memnun değiliz. Kimin başına gelse kimse memnun olmaz. Ee, karşı taraf sarhoşmuş. Karşısına kedi çıkmış sözde. Ya bunlar kötü ya arkadaşlar. Bunları yapmayın. Ben ranked maçıma girmişim. onuncu kattayım. Depreme dayanıklı binayı çökertecek de az kalsın arkadaş. İlk vakası da bu değil mi? Sicili bunlarla dolu. on bir Eylül'de baş terörist
Tam tam dur orada. Kusay Bey, Huzeyfe'nin suçlamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim, önüme kedi çıktı. Kediye çarpmayayım diye or sola kırdım. Bir anda bir anda gitmişim bir yerlere. Çarpmışım yani. Ben sarhoş da değildim orada.
Kusay Bey, hala sarhoş musunuz Kusay Bey?
Evime dümdüz gidiyordum. Ne sarhoş olması kardeşim? Bu sen misin ya? Buradaki kim?
Ne oldu, kustunuz mu Kusay Bey?
Şuraya bakar mısın?
Kusay Bey ne yapıyordunuz?
Oo.
Of ya, şu redstone sistemi de bir çalışmadı gitti, videosunu izleyeyim bari.
Eğer ki bir redstone yenileyici yaptıysanız ve bu çalışmıyorsa büyük ihtimalle sorun redstone yenileyicidedir.
Kıralım.
Bunu kırarsanız sisteminiz asla bir daha olduğu gibi çalışmayacaktır.
Nasıl?
Asla kırmayın.
Koy oğlum şunu geri.
Eğer ki kırdıysanız da asla tekrardan yerine koymayın.
Oğlum niye söylüyorsun tek tek?
Sana la istediğim gibi söylerim, tek tek söylerim Allah he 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 sonra.
Lan. La kes lan sesini. He he he. Lay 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 lay. Aa, oyuncağım düştü.
Dikkat et ufaklık, oyuncağını düşürme.
Of çok sıcak oldu ya, ben bir camı açayım da ferahlayayım.
Beni bir dinler misin hanımefendi? Sen sağ bacağa gidiyorsun, ben sol bacağa gidiyorum.
Gel.
Dalıyoruz, emcikliyoruz, çıkıyoruz.
Ben başlıyorum, ben başlıyorum, ben başlıyorum.
Oğlum bu oyun da var ya. Ne oluyor oğlum bu sin bu sinekler ne lan?
Aha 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 aha. Aha aha. Gel buraya, gel gel gel. Oo.
Oo, gir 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 gir.
Girdim girdim girdim.
La lan lan gelin lan buraya.
Sağ bacağı aldım, sağ bacağı aldım.
Oo, kalktı kalktı.
Gelin lan buraya.
Lan
Kaç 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 kaç.
Ha, gelin lan.
spatula çekti.
Lan gel. Gel buraya.
<laughs> Kaçtım ben,
Lan
Kaçtım ben, kaçtım ben.
kaçtım ben.
lan nereye gittiler lan? Of, bilgisayar da yordu adamı ya. Birazcık uyuyayım bari şöyle.
Gel gel gel, uyudu uyudu uyudu, görmez şimdi.
Oo.
Oo, kolları da aldım, kolları da alıyorum, kolları.
Oğlum. Oğlum bu ne la?
Oo.
Of, her yerim kaçtı.
Oo.
La bu sinekler gene mi geldi lan? Lan oğlum sizi ben sizi ben sizi ben halletmedim mi lan?
Lan uyandı uyandı.
Lan Uzay, arabanın tekerlekleri çamura saplandı kanka çok fena bir şekilde.
Kanka şaka yapıyor olmalısın. E, Oo.
Oo oğlum çok pis girmiş.
Ha, yardım ekibini arayak. Gelirler kurtarırlar bizi. O sırada da arabada bekleyek. Rahat rahat. Kahve falan da yapar içeriz.
Ya kanka ne arabada kalması, gel bu tehlikeli karanlık kimsenin olmadığı bu ormanda hep beraber gezelim, ne diyorsun buna?
Oğlum ha- ya hayır. Ya ya Efe bir kere de beni de kimseye haber de vermedik.
Ya bir şey olmaz.
Ölüp gideceğiz şurada ya.
Kanka bu tehlikeli karanlık ormanda en fazla ne olabilir ki? Bak aa kulübe buldum lan. Gel gel, içeride biri vardır kesin.
Ya kanka gitme kanka gitmeyek bak. Gitmeyek.
Kanka bir şey olmaz. Ne olacak ya?
Ya kanka bir, bir, şey, bir şey olacak, geri dönelim bak.
Ya hiçbir şey olmaz.
Kanka
La! Ya of, bu hocanın dersi de sıktı. Keşke okulumuzu muzlu adamlar bassa da sevdiğim kızı kurtarabilsem var ya, kahraman olurdum ya. Hem okulda hem sınıfta. Şşt! Kaldır lan elleri, herkes kaldırsın elini, ters hareket yapanı havucumla vururum ha ona göre. Aha işte benim sıram. Gelin lan buraya, hepiniz gelin oğlum. <laughs> Evet, yumruklarımın tadına bakın. Evet, özür dileyin benden hemen. Kaldır lan elleri, herkes kaldırsın elini, ters hareket yapanı havucumla vururum ha ona göre. Bir de ne kokuyor lan bura böyle? Altıma kaçırdım. Mordecai Rigby, ben dışarıya çıkıyorum. Geçen haftadan yapmadığınız işleri bugün yapmanızı istiyorum. Sadece parkı temizleyeceksiniz. Anladınız mı beni?
tamamdır Benson.
Tamam ben.
Benson gelene kadar oyun oynamaya ne dersin dostum?
Neden olmasın dostum?
Hı, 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 hı.
<laughs>
Hadi Optimus yaparsın bak.
Hadi hop hop yaparsın, hadi hadi.
Bak bir tane üçlük atacaksın bitecek bak.
Hadi hadi bir tane üçlük atman lazım.
O çizgi at,
Lan.
Sadece bir tane üçlük
çizgiden at, çizgiden at.
Siz
atman lazım.
Çizgiden attığın zaman bitecek.
niye parkı temizlemiyorsunuz?
E, Benson ban, bize bu sefer cidden inanmayacaksın ama inanman lazım. Eğer ki bu robota basketbolda üçlük atmayı öğretmezsek dünyamıza alevli saatte bin kilometre hızla titanyum kaplamalı meteorlar düşecek.
Siz ne saçmalıyorsunuz böyle? Size verdiğim görevi yapmamak için var ya.
Hayır saçma, bize inanma, inanman lazım.
Ya gidin buradan. Lan ne oluyor? Son zamanlardaki oyuncu baskınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi efendim biz bu oyunculardan bıktık. Geçen bir tanesi geldi, karım karşılığında bana bir zümrüt vereceğini söyledi.
Ya böyle bir ahlaksız teklifi kabul etmemişsinizdir herhalde.
Yani etmiş de olabilirim.
Neyse ben ikinci soruya geçmek istiyorum. İkinci sorumuz ise...
İkinci sorudan önce bir şey demek istiyorum. Geçen bir tane oyuncu geldi, eşeğimi çaldı.
Ne?
Ve evine götürdü. Ona buradan bir şey söylemek istiyorum. O eşeğimi çalmadı ama ben tamam.
Vallahi arabayı da tertemiz yaptım ya. Çok pis kirlenmiş. Umarım bir daha böyle kirlenmez.
Ne kadar da güzel araba.
Arabayı da yeni yıkadı, tam sıçılmalık değil mi?
Vallahi tam ısıtılmalık ha. Ekmek tuvaletime getirdi. Bir gitsek mi?
Vallaha bokum geldi.
Bir gitsek mi? Bir gitsek mi?
beş kilo sıçacağım şimdi.
He?
Arabamı da yıkamayı bitirdim. Çok tertemiz yaptım ya. Tertemiz arabam var artık. Lan.
Hadi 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 hadi. üç, iki, bir.
Hayır, hayır yapmayın, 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 yapmayın.
Gel bakayım sen buraya, gel gel gel. Oh oh.
Daha yeni yıkadım ben. Daha yeni yıkamıştım, daha yeni yıkamıştım ya.
Oh.
Anam neyi de sıçtım ya. Elimi yıkayayım bari şuradan. Katı sabun mu? Kanka sizde sıvı sabun yok mu ya?
Yok kanka, biz sadece katı sabun kullanıyoruz.
Olamaz. Tamam kanka geldik işte, ne balinaymış arkadaş, sabahtan beri balina evcilleştireceğim, balina evcilleştireceğim, geldik işte. Ama kanka vallahi çok önemli bak. Aa dur lan, ben telefonumu unutmuşum, bir beklesene geliyorum hemen.
Tarihlere
Tamam da hızlı ol bak ha. Alo kanka geldim ya, neredesin? Lan oğlum neredesin lan?
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın efendim.